Beyler yanıma bir şey geldi ama. Beyler zombi geldi.
Sen gelsen bizim yanımıza. Sen bizim yanımıza gelsen Berk.
Ananı sikeyim. Oğlum. Ananı sikeyim ananı. Oğlum gece olmuş, niye söylemiyorsunuz?
Berk neredesin Berk?
Oğlum neredesiniz? Ben yukarıda kaldım. Doğduğumuz yerdeyim.
Aşağıdayız aşağıda. Bak tam alttayız.
Oğlum hardcore başladığımız şeye bak.
Tam senin altındayız bak aşağıda, görüyor musun?
Nasıl atlayacağım ben?
Kanka yavaş yavaş gel.
Arkada zombi var.
Ya oğlum gel, su var burada zaten aşağıda.
Nerede?
Berk seni görüyor. Sen ha gördüm bak seni. Bak soluna bak, gördün mü bizi?
Gördüm, bir dakika dur.
Arkada zombi geliyor.
Geliyor geliyor. Allah.
That's all it is, Miles. A leap of faith.
Like, what's up, danger? Like, what's up, danger?
Leap of faith. Ananı sikeyim. Huu! Huu! <laughs> Oğlum yemin ederim Miles Morales gibi atladım lan.
Kazma lan o tarafta dur.
E beyler neredesiniz?
Ya abi ismimizi görmüyor musun sen bizi?
Görmüyorum. Örümcek geliyor. Örümcek geliyor abi. Abi lütfen bak. Şş, alo beyler.
Ha buradayız Berk.
Alo beyler yardım, etrafımda zombi var, örümcek var.
Oğlum dümdüz gel, dümdüz gel, sağına sağ sağ.
Amına koyayım. Gördüm. Gördüm geliyor.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim. Başlangıca bak.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Aa. Lütfen beni alın, beni alın, beni almadın.
Oğlum gel kapıyı aç gel içeri.
Beni al, beni al, beni al, beni al. Ananı sikeyim nasıl açılıyor? Aç, aç kapıyı. <laughs>